Tırtıl TV.
<laughs> Çınar, sana söylediğim arabayı getirdin mi?
Evet Koko, getirdim.
İyi tamam, ver hadi, ben bir arkadaşımla oynamam lazım onu.
Nasılsın? İyi misin?
İyiyim. Niye ki?
Koko, bir selam dahi vermeden arabayı alıp gidecek misin?
Evet, ne olmuş? Acelem var.
Neden ama bana küstün mü? Seni kıracak bir şey mi yaptım?
Yo.
O zaman neden benimle hiç konuşmadan gidiyorsun ve böyle davranıyorsun?
Nasıl davranıyorum Çınar?
Kaba ve nezaketsizsin Koko.
Kaba ve nezaketsiz miyim? Allah Allah. Ne yaptım ki ben şimdi ya?
Bir selam bile vermedin. Oyuncaklarını paylaştığın, oyun oynadığın arkadaşına değer verdiğini göstermek için bir selam vermek zor olmamalı.
Anladım. Ha, sen selam vermediğim için bozuldun. Anladım. Merhaba.
Sadece arkadaşlarımıza değil, girdiğimiz her ortamda insanlara değer verdiğimizi göstermek için merhaba demeliyiz. Bu hem onlara hem de bize mutluluk verir.
Anladım. Dur o zaman ben tekrar geleyim. Olur mu? <laughs>
Peki.
Merhaba Çınar.
Merhaba Koko.
Nasılsın, iyi misin?
Sağ ol, çok iyiyim. Sen nasılsın, iyi misin?
Ben de çok iyiyim.
Nasıl hissettin şimdi böyle gelince?
He, iyiymiş ha. Daha enerjiyim. Daha güzel hissettim. İyi hadi görüşürüz.
Ama Koko, şimdi daha yeni konuştuk bunları.
Ay arabayı unuttum ya. Arabayı almadan gittim. He, ne konuştuk?
Yeni konuştuk ya nezaket kurallarını.
Tamam işte merhaba dedim. Daha ne istiyorsun Çınar?
Mesela araba için teşekkür edebilirsin Koko.
He, teşekkür edersem gidip oyun oynamaya başlayabilir miyim?
Of. Tamam Koko, gidebilirsin peki.
Teşekkür ederim Çınar. <laughs>
Rica ederim.
Ay Çınar. Arabayı unuttum yine ya. Ha bir de aklıma geldi. Sanırım girdiğimiz bir yerden çıkarken de hoşça kal dememiz gerekiyor değil mi?
Koko, gerçekten beni anlıyorsun.
Evet anlıyorum. Anlamadığımı mı zannettin? <laughs>
Hoşça kal o zaman Koko. Sana iyi oyunlar.
He, hoşça kal. Ha bir de Çınar. Az önce seni üzdüysem özür dilerim. Bence özür dilemek de bir nezakettir ha.
Kesinlikle çok haklısın Koko.
Hadi görüşürüz.
İyi ki benim arkadaşımsın.
İyi ki sen de benim arkadaşımsın. Hadi görüşürüz.
Hoşça kal.
Ay yine arabayı unuttum ya. Arabayı almadan gidiyordum ha.
Tırtıl TV.